Ve yakın zamanda yurt dışında biliyorsunuz ki Hatay'da gerçekleşen, 11 ilde gerçekleşen depremle alakalı bazı profesörler, bilim adamları suç duyurusunda bulundular. Yani Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne bunun bir soykırım olduğunu, planlı bir deprem olduğuna dair suç duyurusunda bulundular. Böyle bir gerçek var önümüzde ve bunu kimse yalanlamadı. Hiçbir kurum yalanlamadı. Ve şunu söyleyeyim size, depremi yaşayan, yani 6 Şubat depremini yaşayan belediye başkanları depremden kısa bir süre sonra soluğu nerede aldılar biliyor musunuz? Akıllı şehirler toplantısını aldılar. Çünkü hayatımızdan bütün fiziki her şey çıkarılıyor. Akıllı şehir ne demek? Fiziki olmayan, kontrol altında sensörlerle, yapay zekayla ve 5G ile kontrol altında olan binalar demek. Peki yapay eti getiriyorsun, doğal eti kaldırıyorsun. Yapay sütü getiriyorsun, doğal sütü kaldırıyorsun. Sebzeyi meyveyi dikmeyi yasaklıyorsun, yapay tarıma geçiyorsun. Yani yapay ve temiz adı altında, akıllı adı altında elimizden fiziki ve gerçek doğal olan her şeyin elden çıkarılmasıyla alakalı bir plan ilerliyor. Süreç ilerliyor.